Niye çağırdın beni buraya?
Şşş, sakin ol.
Aylin nerede?
Aa kaçtı. Her şeyi bilmene gerek yok değil mi Meltem?
Öyle mi? Önce kızı paketletip sonra paketi çalmak da ne demek oluyor?
Planda ufacık bir değişiklik. Manzaranın tadını çıkarayım diye dolambaçlı yoldan gittim diyelim.
Bu yolda birlikteyiz sanıyordum.
Biz bu yola birlikte çıkmadık Meltem. Ha. Ama doğru. Devam etmek için sana ihtiyacım var.
Beni tanısalardı ne olacaktı? Ne yapacaksın o zaman? Beni tehlikeye attın biliyorsun değil mi?
Sakin ol. Onlar sadece büyük abinin ayak işlerini yapan adamlar. Bizden haberleri bile yok.
Heh, şimdi ne diyeceksin peki? Ne yapacaksın?
Efendim abi? Aa. Ne demek kızı kaybetmişler?
İmdat! İmdat! Lütfen yardım edin. Aa, yardım edin.
Tamam. Tamam sen merak etme ben hallederim.
Savaş bak. Nasıl bir oyun oynuyorsun bilmiyorum ama ikimiz de çok büyük tehlikeye atıyorsun.
Meltem, senin gibi hızlı koşan bir kızın yakalanmaktan bu kadar korkması komik olmuyor mu? Peki bu korkun ne kadar kuvvetli? Beni yüzüstü bırakıp gidecek kadar mı?
Öyle bir şansım yok.
Hı. Kalman için seni hipnotize etmemden korkuyorsun değil mi?
Yanında kalmam için hipnotize etmene gerek yok. Bunu sen de biliyorsun. Ama hala tam olarak güvenmiyorsun bana.
Ha, güven. Eğer ki güvenden kastın birine kendini tamamen teslim etmekse... kusura bakma Meltemciğim, bunun için daha çok şey görmeye gerek var.
Anlıyorum.
Güzel. Madem anlıyorsun, boş işleri geçip işimize bakabiliriz.
Bak. Ah.
Bu ne?
Bu yüzyılın icadı. Muhteşem bir şey. Adı neydi? Ha, kamera. Neler yapabildiğini bir görsen ağzın açık kalır Meltemciğim. Bence arada bir sinemaya gitmelisin.
Dalga geçme Savaş. Ne yapacağım bununla?
Sana kendi filmini çekme fırsatı veriyorum. Konusu biraz gerilimli ama senin gibi kuvvetli bir kızın bunun altından kalkabileceğini düşünüyorum. Korkunç bir şekilde ölmek üzere olan güzel bir kız hakkında. Bakalım aşığı zamanında yetişip kurtarabilecek mi onu? Sana adres mesaj atarım. Ha, bu arada ben abime küçük bir hediye vermeye gidiyorum.
Savaş. Bu kadar ileri gitmemeliydin. Ne yaptın sanıyorsun sen? Kızı öldürecek misin?
Hemen karamsarlığa kapılma Meltemciğim. Kader. Belli mi olur? Belki de onu çok seven biri zamanında yetişip kurtarır.
Sen iyice kontrolünü kaybettin artık. Bak, bu kadarı çok fazla. Hem de çok.
Ee, çok konuşma ya. Ya dediğimi yap ya da çek git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.